Hocam.
Elimden kaçamazsınız! Benim bölgemde hırsızlık yapacağınız mı sandınız ha? Sizi düzenbazlar sizi!
Özür dilerim hocam, izninizle.
Yok canım!
Erhan abimiz içeride şarkı söylüyor.
Hem bu dolmaları başkasına yuttur.
Neden inanmıyorsun?
Ver, ver bakayım!
Boncuk, mıstık!
Erhan abi!
Erhan abi! Hayrola, ne oldu? Nereye götürüyorsunuz onları?
Ne olacak beyim? Köşkün duvarına tırmanmışlar, içeri gireceklerdi az daha.
Ne o? Gene mi kaybettiniz anahtarlarınızı?
Kaybedince de duvardan girelim dedik.
Anahtarlarını kaybettiklerini ben nereden bileyim beyim?
Haklısın, sen onların kusuruna bakma.
Estağfurullah beyefendi, hoşça kalın.
Güle güle.
İyi uyuttun bekçiyi.
Seni göresimiz gelmişti abi.
Burnumuzda tüttün hep.
Ben de sizi özlemiştim çocuklar. Kaç gündür burada hapis hayatı yaşıyorum. İyi ki geldiniz de sayenizde dışarı çıkabildim. Hadi şöyle bir dolaşalım.
Benim için ağlayıp gözyaşlarını dökmüşsün. Yollarıma bakıp da hep boynunu Bükmüşsün benim için ağlayıp gözyaşları dökmüşsün. Yollarıma bakıp da hep boynunu bükmüşsün. Kalbimdeki derdime derman olmaya geldim. Sakın artık üzülme, sende kalmaya geldim. Yıllar var ki hasretim o gül yüzüne. Karar verdim bu gece senin olmaya geldim. Yıllar var ki hasretim güzel yüzüne. Kararlıyım bu gece senin olmaya geldim.
Üç, yedi, on iki...
Borcumuzu kapattık. Tamam mı Mehmet Efendi?
Tamamına tamam da yüreğim razı gelmiyor. Elin açıldığı vakit öderdin.